Banu Güven'e aşık olamadım ben. Bak Gonca Vuslateri için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Söyleyemeyeceğim. Büyük aşık oldum. Geçti. Çok büyük acı çektim. Çok büyük acı çektim.
Biliyorum, biliyorum. Çoğunda yanındaydım. Yani elini tuttum ben senin yıllar sonra.
Çok büyük acı çektim. O sen miydin?
Evet.
Tüh! O benim elim miydi?
<laughs> Eline tükürme, aklıma başka şeyler geliyor. Yani ilk gençliğim, çocukluk yıllarım, dün gece.
Tövbe tövbe. Dün gece derken.
<clears throat>
Emrah Kadıköy'e inmiş, öyle duydum. Emrah Serbest.
Ya büyük indi. MIT Emrah Serbest. Kendisinin bir ajan olduğunu, bakın hiç kimse böyle şeyleri söylemiyor.
Evet.
Delikanlıysa arasın kardeşim, telefonumuz her yerimiz belli bizim. Gelsin, ben değilim desin.
Ne diyeyim diyorsun? Ben şimdi Banu Güven'e aşık değilim.
Ben ajan değilim desin.
Ben şu anda Banu Güven'e aşık değilim. Dolayısıyla bu konu beni ilgilendirmiyor.
Söyle.
Aşık değilim.
E tamam söyle o zaman.
Kime?
Ya Banu Güven'e. Şimdi söyle, burada söyle.
Tam aşık değilim. Çok, çok uğraştım Banu. Hakikaten yani günlerce seyrettim seni televizyonda. Dudak kıvırmalarını, göz süzmelerini, bacak bacak üstüne atışlarını. Neler hayal ettim, neler hayal ettim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bacağı var mı?
İki tane.
O zaman ben ilgilenebilirim.
Ha.
İki bacağı varsa mutlaka bir arası vardır.
Siz ne kadar ayrımcı bir şeysiniz, nesilsiniz. Siz Y kuşağı mısınız, affedersiniz?
Göstereceğim sana şurada.
Hı.
Biraz, evet.
Şurada mı?
<laughs> Biraz evet. Yani şeyim, gerginim bugün de biraz.